Bilkent Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Topluluğu olarak ilk kez iki bin beş yılında Türkiye'nin ilk kampüs dışı organizasyonu olarak Abant'ta gerçekleştirilmiştir. iki bin on üçte ise on birincisi ile karşınızdayız. Bu organizasyonda kırk farklı üniversiteden gelen yedi yüz ile bin arası başvurudan iki yüz seçkin katılımcıyı ağırlamaktayız.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, <clears throat> organizasyona e, başlamadan e, önce benim sizinle paylaşmak istediklerim e, var. Ben e, öncelikle geldiğiniz için, bugün buraya geldiğiniz için hepinize e, teşekkür ediyoruz. E, e, biz bu organizasyonun on birincisini gerçekleştirirken bugüne kadar e, elde edilmiş bir başarı, sürekli yükselen bir başarı grafiğinin on birincisini sürdürmekten dolayı çok mutluyuz. E, bizden önce bu organizasyonu gerçekleştiren on komiteye özellikle teşekkür ediyoruz. Ve e, bütün e, isimlerini zikrederek söylemek istediğim bazı teşekkürler de olacak. iki bin on yılından beri bizi destekleyen, iki bin on üç yılına geldiğimizde bize dördüncü kez sponsorluk yapan Finans Banka ve artık daimi sponsor olarak lanse ediyoruz kendilerini. İki yıldır ana sponsorluğumuzu üstlenen Efes Türkiye'ye, e, stratejik partnerimiz Kariyer nokta net, e, iki yıldır bizim sponsorluğumuzu yapan Kütahya Seramik, e, bu yıl e, gümüş sponsorluğumuzu üstlenen e, Arçelik, he, e, ardından e, Hepsi Burada, Termikel Bilişim, e, tüm bu zahmetlere rağmen, e, bizim uğraşlarımıza rağmen bize katlanan e, Grey İstanbul, onun dışında Kanal A, T R T gibi medya sponsorlarımıza hepsine bizi desteklediği için teşekkür ediyoruz. Ben hepinize hoş geldiniz diyorum tekrardan.
M E C Komite, e, M B S Komite Başkanı Hızır Korkmaz Bey'e teşekkür etmek istiyorum konuşması için. E, şimdi konuşmasını, duygu ve düşüncelerini, e, söyleyebilmek üzere M E C Komite, e, M E C Başkanı, e, Emre Tuna'yı sahneye davet ediyorum.
Sayın hocalarım, e, sayın konuşmacılar, sayın şirket yetkilileri, sayın katılımcılar, sayın M E C Yönetim Kurulu, Sayın Taylan, Sayın Caner, Sayın Mustafa, Sayın Emir, hepiniz hoş geldiniz. E, M E C yani Bilkent Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Topluluğu olarak e, M E C Business Seminar'a kattığınız bütün değerler için çok teşekkür ederiz. Sizin sayenizde gerçekleştirebiliyoruz bu organizasyonu. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle söylemeliyim ki bu konuşmayı yazmam tam iki yıl, beş ay, sekiz gün ve altı saat sürdü. O yüzden umarım beğenirsiniz. Ee, bir söz vardır, dünyada olmak istediğiniz değişim olun diye. Şimdi bu sözü ben hep e, aklımda olmak istediğiniz insan olun diye kalıyor. Bunda neden olduğunu epeydir düşünüyorum.
Ve şu sonuca vardım.
Kırmızı kağıdına o zaman.
Bu, bana, bu söz bana insanların çok hızlı değişimleri e, radikal kararlarla yapabileceği. Yani siz birçok tartışma yaptığınızda insanlar size şu cümleyi kuruyor olabilir.
Büyük yaz, büyük. Hayır.
E, işte ben bu özelliğimi de, ya bu özelliğim yanlış ama hani değiştirmem zor. İnsan kolay değişemez diye.
Tamam, yaz.
Zaten bunu söyledikleri için de hiç değişemez o insanlar. Şimdi bunu neden anlattım? Ee, bana kalırsa bu organizasyon işte bu yapılamaz hissini ortadan kaldıran bir organizasyon. Yani buradaki e, buranın çok farklı, çok büyülü bir atmosferi var ve bunu herkes hissediyor gerçekten. Konuşmacılar çok iyi, komitenin enerjisi yüksek, otel güzel, program çok yoğun ve bu yoğunluk ve atmosferde insanlar burada bazı şeyleri yapamayacağını unutuyorlar ve belli hayaller kuruyorlar. Ee, bu üç yıllık üniversite hayatımda ben iş dünyasında bir öğrenci ne kadar yakın olabilirse o kadar olmaya çalıştım ve yani büyük ölçüde de olduğuma inanıyorum. Ve burada iki tane insan tipi tanıdım gerçekten. Birincisi e, iş ile ilişkisi saat dokuz ve altı ile e, devam ediyor.
Yazsaydın.
Yaşamak için üretmek zorunda kalmış bu insanlar ve hayatlarının hemen hemen düz bir çizgide gittiğini görüyoruz.
Şuraya abi. Yaz.
İkincisi de yaşamak için üretmiyor, yaratmak için e, yaşıyor.
Altı yaz şuraya. Üste yaz. Fark etmez.
Hayatını bunun üzerine kuruyor ve birçok insanın hayal edemediği şeyleri kendine hedef olarak koyuyorlar. İşte biz M E C olarak her şeyi bu insanlara borçlu olduğumuza inanıyoruz.
Tamam. Şey. Ne olur.
Çünkü yani bu düşünce yapılarına bu şekilde ulaşabiliyoruz.
Ben biraz
Burada bu otelde bu organizasyonu bu yüzden yapabiliyoruz.
Şimdi şunu kapatayım ondan sonra.
Şu an çok büyük girişimciler bu şekilde bu organizasyonları gerçekleştirebiliyorlar.
Direnç geldi.
Bu nedenle yaptığımız her işte bu düşünce yapısını insanlara aktarmaya çalışıyoruz. Ve umarım buradan ayrıldığınızda, yani katılımcılarımız buradan ayrıldığında bunları e, hayal etmeyi de geçip artık radikal kararlarla belli değişiklikleri yapan insanlar olmaları ve e, bu inanca sahip olan ben M B S iki bin on üç komitesini gerçekten çok tebrik ediyorum. Bizim çok gurur duyduğumuz bir iş ortaya koydular. E, aynı zamanda komite dışından da M E C'in her kolundan da, yani kulübümüzün her kolundan da insanlar yardım eli uzattı. Bu güzel davranışlar için çok teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz onları. E, üniversite kulüplerinde e, çalışanlar bilir, burada çok sistemli bir yapı yoktur. Yani belli bir data aktarımı yoktur. E, burada işler genelde bir usta çırak ilişkisiyle ilerler. Biz de bu usta çırak ilişkisine çok inanan insanlarız gerçekten. Yani çünkü bizi bir yerlere taşıyan bu ilişkiler oluyor. Ve e, konuşmanın başında bazı isimler saydım, dikkat etmişsinizdir. Bu insanlar bizim bahsettiğimiz düşünce yapısına ulaşmamıza yardımcı olan insanların sadece birkaçı, bizim ustalarımız. Onlara da bizi bu noktaya getirdikleri için çok teşekkür ediyoruz. Ee, umarım çok verimli, çok güzel oturumlar olur sizin için. Katıldığınız için çok teşekkürler.
Kafe bire kadar dur.
İyi oturumlar diliyorum.